Touhou'da zaman nasıl işliyor? Touhou EOS çıkalı tam tamına 22 sene oldu. PC 98 bitti ve Touhou EOS çıktı. Bu 22 yıl boyunca ise birçok yeni fan yapımlar sürekli türedi ve bugüne kadar büyük bir kitle oluştu. Tarihte sonsuza dek adı kazılı olacak olan bir kitle oluştu. Touhou bu zamana kadar gerçekten büyük ve sağlam durdu. Ne kadar çok Zun kitlesindeki işlere pek dikkat etmese de her zaman kitlesiyle de ilgilendi. Gerekirse konserlere çıktı, müzik yapımcılarıyla anlaştı, yayınlara çıktı vesaire vesaire. Bu kadar zaman boyunca gerçekten çok şey yaşandı. Peki o sırada Gensokyo'da neler oluyordu? Yani tüm bu olaylar sırasında zaman nasıl geçiyordu? Koca bir 22 yıl geçti. Sakuya Touhou serisine dahil olalı 22 yıl oldu. Reimu seriye dahil olalı tam tamına 28 yıl oldu. Ancak Sakuya'nın hep genç kalırken aynı şekilde Reimu da 16-17 yaş civarlarında kalmaya devam etti. Koca bir 28 yıl ancak yaş ilerlemiyor. Gensokyo'da zaman ilerliyor mu? Asıl soru, Gensokyo'da zaman var mı? Bugün size Touhou ve zamanını anlatacağım. İyi seyirler. İlk öncelikle kader kavramını öğrenelim. Kader, zaman ilerledikçe bir insanın yaşayacağı her şeyin belirli olduğu bir zaman çizelgesine denebilir. Peki kader var mı? Touhou evreninde kaderin var olduğunu anlamamız için birazcık araştırma yapmamız lazım. Remilia Scarlet, kader manipüle gücüne sahip bir vampir. Kaderi kontrol edebildiğine göre bu Touhou evreninde kader gerçekliğini kanıtlıyor demektir. Eğer olmasaydı Remilia olmayan bir şeyi manipüle ederdi, yani güçsüz kalırdı. Touhou evreninde kaderin olduğunu çözdük. Bu demektir ki zamanın da olması lazım. Ki her türlü Sakuya'nın varlığı zamanın bir kanıtıdır. Peki bu zaman var ve ilerliyor. O zaman karakterler neden yaşlanmıyor? Özellikle her 30 senede bir ölüp reenkarne olan Akyu bu yıl Ağustos 7'de öldü mü? 24 sene geçti. Akyo doğalı 109 mevsim bitti. Merak ediyorum da Akyo ne zaman kaderiyle tekrar karşılaşacak? Touhou Sazae-san zaman dilimini kullanır. Yani bu demektir ki hikaye devam ettiği sürece Akyo yaşamaya devam edecek. Ölmeyecektir. Aynı şekilde Reimu ve öbür karakterler de zaman ilerlediği gibi yaşamaya devam edecek. Ancak büyümeyecekler. Yaşları artmayacaktır. İşte bu Sazae-san zaman dilimidir. Zunu'nun bu cevabıyla anlıyoruz ki hikaye devam ettiği sürece zaman ilerleyecek, yıllar geçecek ancak karakterlerin yaşları artmayacak. Her zaman aynı yaşlarda kalacaklardır. Yani Akyo asla ölmedi ve ölmeyecek. İyi ki doğdun Akyo.